Evet, olumlu duygular zihinsel dayanıklılığın ve yaşam kalitesinin gizli kaynağıdır. Zorlayıcı zamanlarda güçlü kalmak sadece dış koşullarla değil, iç dünyamızda neleri beslediğimize de bağlıdır. Olumlu duygular zihinsel dayanıklılığı artıran en önemli kaynaklardan biridir. Olumlu duygular içsel motivasyonu yükseltir ve kendini iyi hissettiğinde harekete geçmek, hedef koymak ve bu hedefe yürümek çok daha kolay hale gelir. Güne minnettarlıkla başlamak veya keyif aldığın bir şeyi gününe dahil etmek bu duyguları arttırabilir. Pozitif hissetmek yaratıcılığı ve problem çözme becerilerini güçlendirir. Beyin, olumlu duygular altındayken daha esnek düşünür. Bu nedenle zor durumlarda küçük bir başarıyı fark etmek ya da birine içten bir teşekkür etmek dahi zihinsel açıklığı arttırır. İyi hissetmek sosyal ilişkileri de güçlendirir. Kendini pozitif duygular içinde hissettiğinde başkalarıyla daha derin iletişim kurman ve empati göstermen kolaylaşır. Akış deneyimi olumlu duyguların en derin halidir. Sevdiğin ve zorlandığın bir işe tamamen odaklandığında zamanın nasıl geçtiğini anlamazsın. Bu da hem üretkenliği hem tatmini arttırır. Tüm bu beceri yalnızca bilmek değil, bunları hayatını uyarlamak istiyorsan koçluk eğitimi almak bu yolculukta etkili bir ilk adımdır. Flow Koçluk Okulu'nda pozitif psikoloji ilkelerini kendi gelişim sürecine entegre edebilir ve hem kendi yaşam kaliteni arttırabilir hem de başkalarının içsel gücünü keşfetmesine destek olabilirsin.